Merhaba. Güneşin sana erişmesini istiyorsan lütfen gölgeden çık. Armut piş, ağzıma düş, yok. Hayat öyle bir yer değil. Diyoruz ama geldi bunu içine anlat. Niye? Çünkü hayatın içerisinde bizler böyle yetiştiriliyoruz. Hazıra vezir. Bir grubumuz böyle ve bunlar hayatı çocuk ergen egosunda yaşıyorlar. Diğer bir gruba ise hayatın erken evresinde sorumluluklar yükleniyor. Ha, sorumluluk yükleniyor ama yetki verilmiyor. Onlar da diyorlar ki demek ki dünyada var olabilmek için hizmet ve hediye davranışları sergilememiz gerekiyor. Bunlar da hayatı ebeveyn modunda yaşıyorlar. Bir taraf verici, bir taraf alıcı. Ve genellikle bunlar hayatın içerisinde birbirleriyle karşılaşıyorlar, karı koca oluyorlar, ortak oluyorlar, çeşitli birliktelikler meydana getiriyorlar ve bu birliktelik bir tarafın vermesi, diğer tarafın da alması üzerine kuruluyor. İşte buna biz ebeveyn çocuk ekseni diyoruz. Diyebiliriz ki şu an toplumumuzda var olan ilişkilerin %80'i bu doğrultuda, bu eksende işliyor. İlk etapta bu ilişki biçimi gayet güzel yürüyor. Bir taraf verdikçe veriyor, diğer tarafta doymaz bir tarzda aldıkça alıyor. Ama ne zaman ki kaynaklar tükenmeye başlıyor, arıza çıkmaya yüz tutuyor. O hep alışmaya, hep almaya alışmış olan taraf var ya, o vermeye programlanmış olan tarafa kızmaya başlıyor. Neden yükümlülüklerini yerine getirmiyorsun diye. O hep vermek üzere programlanmış olan taraf da zavallıcık, kusura bakma, özür dilerim, yetemiyorum, senin taleplerini karşılayamıyorum, ihtiyaçlarını gideremiyorum diyerek suçluluk duyguları içerisinde kalan son insanlık kırıntılarıyla karşı tarafın bitmez tükenmez ihtiraslarını, bakın ihtiyaçlarını değil, ihtiraslarını karşılamaya devam ediyor. Ve günün sonunda bu ortaklık bir tarafın kaynaklarının tükenmesi ve iflas etmesiyle sona eriyor.
Çok garip değil mi? Dinlerken hocam böyle bir şey olabilir mi diyorsunuz belki. Ama inanın ki şu anda toplumumuzdaki evliliklerin %70'i bu şekilde devam ediyor desem yanlış olmaz. Bunu tabii ki klinik tecrübelerime dayanarak söylüyorum. Ortaklıkların %50'si, 60'ı bu şekilde devam ediyor desem yanlış olmaz. Ondan dolayı bizim toplumumuzda şöyle bir ifade vardır ki o da nerede çokluk orada, anladınız siz onu. Kalın sağlıcakla.